Filo Güvercinleri kanalından hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Mehmet Şahin kardeşimizin yanındayız. Namı değer African.
Hoş Merhaba abi.
Merhaba Afrit Bey.
Hoş geldin abi.
Sağ ol, hoş bulduk. Nasılsın, iyisin inşallah.
İyiyim abi, sizi sormalı.
Sağ olasın. Arkadaşlar uzun zamandan beri Afrit kardeşimiz e, bizi davet ediyordu. Bir türlü fırsatını bulamadık. En son kümesleri bitirdikten sonra gidip Afrit kardeşimizle beraber bir video çekelim dedik. Hoş bulduk kardeşim. İsterseniz hemen arkadaşlar başlayalım kuşları göstermeye. Ondan sonra da kuşları açarız. Şöyle iki tane kümes var. Birinde şöyle gözü büyükler, göğ alacalar, tipler. Hop Afrit bu kara alaca güzelmiş ha maşallah.
He abi, hediye geldi. Bilal Yavuz'un hediyesi bu. Bu tutsak.
Tip mi?
He, üç gün gezdi beni buldu. Bu benim peçeğim. Siyah keşfir. Hepsi takımsız o ceza ve işlemedi. Ondan sarı posta peçeğim.
Evet. Maşallah maşallah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada bir kara çakşırlar, tipler. Yine bir kırmızı tip. Şurada bir tevir bir kırmızı alaca. Şurada bir gözü büyük. Şurada bir kırmızı kapaklı. Arkasında bir kırmızı güllü. Şu kara keşbirle sarı damın peçengi arkadaşlar.
Aynen.
Damın peçengi nedir Afrit Bey?
Abi bunlar tutulursa kuşçuluğu komple bırakırım ben.
Yani kuşun başı arkadaşlar.
Evet.
Yani bu damın en güvenilir kuşları bunlar.
Evet.
Şu biri sarı şekeri.
Biri de siyah keşfir.
Diğeri de siyah keşbir.
Facebook'ta birinci.
Evet arkadaşlar bu kümes bu şekilde. Gördüğünüz gibi göğ tip var, sarı balina var, gözü büyük, kırmızı balina. Şurada bir siyah alaca beyaz kuyruk. Burada bir tane çakşırlı beyaz kuyruk.
Abdullah abi.
Videoya selam yap, selam.
Merhaba yap.
Adın ne senin? Abdullah. Evet arkadaşlar Abdullah çekirdekten yetişiyor.
Aynen. Abdullah burada.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kümes bu şekilde. Diğer kümeste kuş var mı lan?
Var abi.
Tutsaklar mı var orada?
Orada gececiler var abi.
Gececiler mi?
Yani gececiler de var. İki kümeste gececilerimiz var burada. Büyük eşbir.
Evet arkadaşlar bu kümeste de kanadı kırkıllar var.
Sarı kuyruk. Bunlar çok gidiyor.
Zaten bunları kaldıracağız abi.
Neylere?
Bunları.
Niye?
Bunlar eski uçanlar abi. Bunlar geri geldi.
Kırmızı alacağı mı eski uçan?
Yok o yavru. Ona o onun babası annesi sarı çiçeği. Amcamın çık hediye ettim ona.
Hayırlı olsun.
Ha.
Şurada üç renk var. Bir tane var. Telefon düştü. Evet arkadaşlar, fazla heyecan yaptım üç rengi görünce. Kamerayı düşürdük.
Kara şey Faik abi sever öyle kuşları.
Evet. Şöyle bir kırmızı alaca bende vardı, kaçtı ya. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz tipler mipler çakşırlı. Şurada bir kırmızı gümüş kuyruk var. Hemen üstünde bir kırmızı tip. Kırmızı macar. Balon mu bu African?
Evet abi iki tane var. Biri siyah, biri kırmızı alacağım.
Siyah. Evet, siyahı da gördüm.
Yerde, köşede.
Kavga ediyor şu an. Balon arkadaşlar böyle kabarıyor.
Bunlar gececi abim. Ha, aynen abi.
Gece mi yapıyor? Helal olsun.
Gece beş altıyla.
Şurada bir karabaş gibi var. Karabaş mı fitilli mi belli değil.
Fitilli yavrusu abi o. Şunu da Cihan abimizden aldım.
Hangisini?
Siyah bezli, kırmızı gözlü.
Cihan. Bizim Cihan.
Karataş. Aynen Karataş.
Cihan Karataş. Buradan kendisine selam olsun. Sözde bir gün onun adamın da video çekeceğiz de adam sürekli uyuyor ya. Evet arkadaşlar, bu kümes de bu şekilde. Gördüğünüz gibi böyle ayaklıkları var.
Karıştırmıyoruz abi.
Burası da karışmıyor. Şu, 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 şu. Aç bakalım African, görelim.
Otur abi.
Arkadaşlar daha önce burada video çekecektik. Ee, Afrit kardeşimiz askere gitti. O gelir gelmez de kuşlarını düzledi. Zaten biliyorsunuz dağlığın damında bize söz vermişti video çekeceğiz falan diye. Afrit, insanlar seni görmeye, seni konuşmanı dinlemeye geldiler.
Hoş abi.
<laughs> Sen kuşları izliyorsun birader. Biz yokken ne izlersin?
Abi ben her zaman adamdayım. Kuş, ben kuş peşindeyim abi. Bana deseler avrat mı kuş mu, ben kuş tercih ederim. Çünkü avrat yedi yirmi dört şey konuşmaya başlar. Kuşlar huzur verir bana.
Evet arkadaşlar, adam her türlü güvercin diyor.
Aynen abi, ben güvercinim. Benim bir güne kadar hiçbir kimse duymamış. Şunun kızına bakmışım, şunun şeyine bakmışım. Kesinlikle.
Kuşuna bakar, kızına bakmaz adam bu şekilde.
Aynen abi. Ben kuşlara bakarım.
Bu kim? Bu Seyis mi?
Yok bu benim yeğenim Abdullah.
Abdullah, sen kuşların cinsini biliyor musun sen?
Bak kameraya bak. Az çok biliyor abi. Bu benim eniştemin.
Hadi Allah bağışlasın. İndir bakalım kuşları, indir.
İnmezler ki.
Nasıl indiriyorsun?
İnmezler abi.
E tamam, kuşları çağırmak için ne yapmak lazım?
Kim? Kime açın? Abdullah.
Böyle yapınca inmiyorlar mı?
Yok ben inmezler abi.
Nereye cenneti?
Birazdan açacağız onları. Bu kuşun çoğu. Evet. Evet. Evet.
Arkadaşlar bu kuşların çoğu Afrit kardeşimize hediye. Kendisi askere gittiği zaman kuşlarını kaldırdı. Geldiği zaman da arkadaşlar yakınları, dostları kendisine o kuşları
Ay geldi sen de dedi.
Hayır.
Annem geldi.
hediye ettiler.
Gelebilir.
Ama annem geldi.
Afrit ne zamandan beri kuş besliyor?
Abi val valla sünnet ol sünnet olduğumdan beri kuş besliyorum.
Tamam, kaç yaşında sünnet oldun Afrit? <laughs>
Vallahi abi sünnet bir iki yaşından beri yani hala resimde var, amcamda resmim, amcamdan çıkardım. Amcamdan çıkardım.
Evet, Afrit her gün beş tane on tane tutsak fotoğrafı atıyor arkadaşlar internete. Bugün geldik, bir tane bile yok ama.
Yok abi ama çıkmıyor. Akşamleyin bir kadar sıcak diyor. Tamam tamam.
Evet arkadaşlar, sıcak, oruç fena. Dilimiz sürçerse lütfen kusura bakmayın. Oruç ağa sizleri videosuz bırakmamaya çalışıyoruz. Bütün derdimiz bu. Buradan kuşçu kardeşlerimize önerim var mı?
Var abi, erkek kuşu içine dişi kuş koyulmaz. Dişi her zaman kuşu bozar. İnsan da bozar, kuşlar da bozar. Kuşları saatte açarsan her türlü güzel kuş zevk alırsın. Ama bütün gün damda yiğit çek, yiğit çek yaparsan, mesela ben elman beslemiyorum ama damda siyah göğ besleme de var. Herkesin zevki ayrı ama yiğit çek her gün olmaz. Herkese müsaade etmen lazım.
Nasıl sana bir sefer varsa. E ben böyle dizdim. Alo alışveriş yok abi. Alo alışveriş yok. O zaman böyle kuşçuluk olmaz. Bölüye komple sıkacaksın. Diyeceksin kardeşim. Ben kimsenin kuşunu vermiyorum. Öyle yapsınlar. Ama böyle dizdim. Adam benim yukarıda Burhan Subaşı var. Abim. Orası da benim. O kardeşim. Orası da benim. Orada elvan var. Çoğu elvan. Sarı gümüş kuyruklar, madalya kuyruklar, her şey var. Aynı da. İkimizin aynı zamı.
Maşallah kardeşim, emeğinize sağlık.
Aynen öyle. Öyle abi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuşçuluk her yerde sorun. Burada da sorun. Değişen bir şey yok. Evet, Afrit kaçak gidiyor. Maşallah kuşlar da güzel. Evet arkadaşlar, kuşlarımızı bir tur daha uçuralım. Uçurduktan sonra videomuzu bitirebiliriz. Afrit kuşlar uçarken arkadaşlara tüyo ver, tüyo ver. Bak mesela yeni kuş besleyen insanlar var. Abi diyor nasıl kuş uçurabiliriz? Hiç diyor uçanımız yoktur.
Abi.
Bize yardımcı olur musun?
Sabır. Sabır. İlk başta sabır. He. Bu kuş emek işi. Kuşu aldın, gönlünde çözdün. E ben bu kuş karışma olmaz. Her kuş aynı değil. Mesela bende bir tane kuş var. Yemin ederim abi bağlamadan. Yani getirdim kuşu. Bıraktığım gibi yani kümesten kaçırdım. Gezdi gezdi beni buldu. Ama her kuş böyle olmaz. Kuş alacaksın. Bakacaksın kanadına, kuyruğuna. Her şey. Bak benim burada bir tane koltuğum var.
Evet.
Karşıda. Normalde ben kendi kuşa vermem. Askerde amcam girmiş araya. Vermiş. Anam yine Allah razı olsun aramızı yaptılar. Abimiz oldu. Sevdiğimiz. Bu yarın postlara çıkacak. Hediye edecek bize Mustafa abi. Çoğu kişi de demiş bana. Verme demiş. Kendi kuşunu. Ben herkesin sırtına bakıyorum.
Şu oradan buraya bakan arkadaş.
Aynen abi. Herkes demiş verme verme. Abi ben kafama göre özgürüm. Herkes zamında özgürdür. İstediği kişi he, pekemez.
Tabii ki. Kimse kimsenin damına hükmedemez arkadaşlar.
Aynen. Ben yarın karışma yapacağım. Bu adam elli on besliyor. Ben bu adama şimdi pislik yaparsam olmaz.
O adam da yarın sana pislik yapar kardeşim.
He, yani yarın da bana pislik yapar. Etkiler beni. Lafım aynı. Her şeyim aynı. Öyle abi.
Yani insanlar şey bekliyor işte. Bir sene bir sene boyunca insanlara huzur vermiyorlar.
Güzel kuş.
O bir senenin sonunda gece karışması yaparken üstüne saygı bekliyorlar. Öyle bir dünya yok arkadaşlar.
Aynen. Sen saygı yaparsan herkes sana saygı yapar.
Tabii siz
Ama yok. on iki ay boyunca adamı rahatsız edeceğim. E onun çayı geldi mi ben karışmaya çıkmam.
Ege olmaz. Sen bu adama yazın şey, şey yaptı mı? Fırsat verdi mi? Vermedi. Olmaz böyle. Karış yapamazsın. Kim olursa olsun bana pislik yaparsa ben tek tek bırakırım kuşumu. Tek tek. Karışmadan. Kimse bana bir şey diyemez. Niye diyecek?
Ya kimse kimseye bir şey diyemez de yani kimse kimsenin zevkini de bozmaya hakkı yok.
He. Yani benim o kadar kuş emeğim yerde yatacak. Bir tane çıkacak. Aa bak bir tane karşıda yeni çocuk türemiş abi. Onu da çekebilirsin istiyorsan. Şurada.
E tamam, onları çekmeye gerek yok. Ya biz orayı çekelim yeter.
Burada bir tane çocuk var. Abi diyor. Bana diyor fırsat dedim var işim işim var canım. Uçur. Normalde ben video çektim. Normalde kuş tek kanat açıyorum akşam yani altı buçukta.
Arkadaşlar bugün e, kuşlar bizim için özel açıldı. Normalde saat altı buçukta akşam açılıyor sadece bir kanala. Video çekeceğiz, sizlere göstereceğiz diye arkadaşlar.
Aynen.
Kuşları gelip şimdi açtık. Lütfen dediğim gibi arkadaşlar yorumlarınızı, beğenilerinizi esirgemeyin. Bakın yorum atınca ciddi anlamda arkadaşlar hep birlikte kenetleniyoruz. Ee, iki önceki videoya bayağı yorum atmışsınız. Onları da zaten okuyacağım başta. Yorumlarınız için hepinize çok teşekkürler arkadaşlar.
Aynen abi. Abone olmayı unutmayınız. Beğeninizi unutmayınız.
Evet.
Buradan sevgili. Bütün kuşçu camiasına selamlar olsun.
Evet arkadaşlar.
Ben herkes tanır. Aferin cana ve küçük ama.
Afritcan dedim mi arkadaşlar herkes tanır.
Aynen.
Afritcan tutsakları bugün saklamış biz geleceğiz diye.
Aynen abi.
Evet arkadaşlar bu videomuz bu şekilde oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Son olarak Afrit kardeşimizin söylemek istedikleri bir şey varsa onları duyalım. Sonra da kapatalım.
Herkesin emeğine sağlık. Herkes birbirine saygı olursa herkes saygılı olur. Ama olmazsa pislik olur bu kuşçu camiasına. Kuşu kötü bir şey değildir. Bazıları için kötüdür. Bazıları yanlış anlar. Niye bu adam bir yedi yirmi damda? Hobi bu kuş. Hobi. Ben mesela kuş olmasa ben deli olurum. Benim sigaram yok, içki.
Arkadaşlar ho hobi, hobi nedir? Böyle boş zamanlarınızda yaptığınız bir şey. Ama bunu sürekli yaparsanız arkadaşlar bu hobiden çıkar ve e, bir işe dönüşür.
Sevinçli.
Bu sizin işiniz haline dönüşür. E, hobiniz arkadaşlar günde bir saat, iki saat, üç saat ayırırsınız.
Aynen abi.
Yani yirmi dört saatin on sekiz saatini kuşlara ayırmazsınız. Bu bu şekilde hobiden, hobiden çıkmış olur.
Aynen abi. Öyle.
Evet arkadaşlar bu videomuz bu şekilde oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tekrardan Afrit kardeşimize teşekkür ediyoruz.
Sağ ol abi.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz abi.
Bir önceki videomuza yorum yapan G M Gemersin, Hüseyin Başaran, Mustafa Zorlu, Mark Sloan, Ömer Sert, Gaziantep Güvercinleri, Zahit Uygur, Muhammed Bıldık, Süleyman Karabıyık, Emre Çulcu, Rotasuz Kaptan, Kemal Rauf Bereket, İlker Dinçer, Nurullah Akçan, Akın Akkaya, Aydın Dirlik, Yunus Oruç, Araban Merkez, Mehmet Emin Bunduk, Serdar Çelik, Mursel Hayat, Sefa Doğru, Alkan Gürbüz, Remzi Öztürk, Baran Bolat, Alkan Gürbüz, Mustafa Akay, Enes Bayraklılar, Hamza Çak, Yusuf Ali, Yusuf Atlı, Arda Orhan, Muhtar Abo, Musa İbri, Umutcan Aydoğdu, Emre Aşkar, Hüseyin Yolcu, Mustafa Gablan, Yaşar Emre, Yasin Gök, Çiğdem Gür, İldiray Günay, Ramazan Kula, Mahmut Çalışkan, Mehmet Yıldırım, Abacan Öztürk, Arda Başar Karasu, bu nasıl isim? <laughs> Sicero Sikorelli, Erdoğan Akgül, Emre Şahin, Kasım Tumbul, Ayşe Nagaç, Muhammed Burak Demircioğlu, Ayş Ahmet Kaya, Ahmet Eren Ünal, Emine Ören, Clash of Türkiye, Mehmet İşçi, Miraç kırk yedi Toparlı, Uçan Güzel Yusuf Güzel Mansurlu, Ali Karaağaç, C X Lord, İbrahim Çelik, Enes Kaya, Mehmet Filiz, İbrahim İzci, Güvercinler Derneği, Lütfü İnce, İsmail Sincar, Ali Kinak, Fatih İçli, Şahan Volkan, Mehmet Altankan, Fire Fire Marşal. Bu yorum yapan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Lütfen arkadaşlar siz de videolarda isimlerinizin belirtilmesini istiyorsanız videoya beğeni atıp yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler.